Dayıcığım.
Afife.
İyi seneler olsun.
Sağ ol. Sağ ol Afifeciğim. Sağ ol.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Sağ ol yavrum. Niye zahmet ettin Afife?
Ne demek dayıcığım, rica ederim.
Heh.
Benimkini de burada yapalım mı?
Tabii yaparız. Dayın nerede?
Geliyorlar. Ah. Hah, geldiler işte.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Cemil dayı.
Uçum benim.
İyi ki doğdunuz dayıcığım.
Bunu hemen cebime atıyorum. İlk bunu açacağım. Teşekkür ederim Kenan.
İyi seneler.
Sağ ol. Sağ ol Cavidan. Sağ ol.
Doğum gününüz kutlu olsun Saib Bey.
Teşekkür ederim Namık Bey.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Ee, bütün davetler burada olduğuna göre çok değerli Saib Paşa'mız için kadehlerimizi kaldırabilir miyiz? Mutlu yaşlar. Çok yaşayın, mutlu yaşayın.
Mutlu yıllar dayıcığım.
Mutlu yıllar.
Mutlu yaşayın paşam.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Doğum günü bahane tabii. Bir araya geldiğimiz için ben çok mutluyum. <laughs> Ayrıca kaç yaşında olursam olayım, buradaki hediye yığını beni ziyadesiyle mutlu ediyor. <laughs> Hepiniz sağ olun, var olun.
Nice yıllara.
Mutlu yıllar.
Nice seneler, mutlu yıllar.
Tebrikler.
Mutlu yıllar.
Nice mutlu yıllara paşam.
Sağ olun.
Yıllar.
Sağ olun.
Nice senelere baba.
Hı hı. <laughs> Sağ olun.
Teşekkür ederim Kenan. Beni kırmadın. Çok teşekkür ederim.
Buna bayılıyorum ben. Kınalı yapıncak değil mi bunun adı?
Evet. Üzüm cinsi.
Hı, bir üzümden bu kadar etkileniyorsa insan, gerisini siz düşünün.
Yeni çalışmandan bahsetsene Kenan.
Yeni bir beste mi geliyor?
Nihayet.
Bu sefer bir opera yazıyorum.
Oo, şahane.
İşleri büyütmüşsün kuzen.
Öyle oldu.
Bu opera adını hangi üzümden alacak acaba? Öküz gözü olabilir mi?
Çok hüzünlü bir hikayesi var. Siyah Yıldızlar adı.
Öküz gözü değilmiş bak.
Konusunu anlatsana biraz Kenan. Hadi.
Bir masal yazdım. Gerçekte böyle bir aşk yok.
Aşk hikayesi yine öyle mi?
Evet. Acı hikayeler hep aşk hikayeleri.
Abi, hadi anlat.
Evvel zaman içinde aşkı için ölünceye kadar kendini karanlığa mahkum eden bir çobanın hikayesi.
Ay uzun uzun anlat lütfen.
Zalim padişahın kızına aşık olur çoban. Padişah öğrenir. Çobanı yakalatır. Hangi kızına gönül verdiğini sorar ona. Çoban söylemez. Günlerce uğraşır, söyletemez. Padişah çok kızar. Çobana bir oyun hazırlar. Bütün kızlarını tek tek önünden geçirecektir. Çoban nasıl olsa içlerinden birini görüp heyecanlanacaktır. Nabzı hızlanacak, kalbi gümbür gümbür atacaktır nasıl olsa. Böylelikle ilk önce kızının canına kıyarak cezalandıracaktır çobanı. Padişah tek tek kızlarını geçirir çobanın önünden. Çobanın dünya güzeli aşkı da geçer karşısına. Ama çobanın nabzında en ufak bir değişiklik yoktur. Çünkü sevdiğini görüp heyecanlanmasın diye sevdiğinin siyah yıldızlar dediği gözlerini kör etmiştir.
Siyah yıldızlar sevgiliyi kurtarmak için söner.
Hmm, pasta da geldi.
Oo, pasta da mı var?
Pastasız olur mu paşam?
Ben bunu bir halledeyim. <laughs>
Efendim, herkes hediyesini verdi, bir tek ben vermedim. Bilmem farkında mısınız?
Sen de bir hediye aldın mı? Hayret. <laughs> Küçükken bana kendi oynayacağı bir şeyler aldırtırdı hediye diye. Top, tüfek, düdük, <laughs> çikolata. <laughs>
Ama sana beni mutlu etmeyecek hiçbir şey almadım.
Hı?
Bugün olduğu gibi. Aslında bu herkese sürpriz olacak. Ama en çok da babamı mutlu edecek bir haber.
Hı.
Makbule, benim eşim olmayı kabul eder misin?
Bravo. Bravo.
Cevap vermedin.
İnanmıyorum. Baba.
Ee, size de sürpriz oldu biliyorum ama... bu kadar şahidin huzurunda kızınızla evlenmek istiyorum Kemal Bey. Ne diyorsunuz?
Bu soruya cevabı Makbule versin. Ne diyorsun kızım?
Hayatta hiçbir şey bundan çok istemedim.
<laughs>